Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tanıtacağım araç Transit Custom modeli, kısa şase versiyonu. Yanında gördüğünüz araç mavi renkli, yurt içi kargo için üretilen özel araç. Bu aracın ne özellikleri var, ne farklılıkları var. Bunları size bahsedeceğim. Öncelikle aracın bir etrafına döneceğiz. Daha sonra hem iç hem de teknik detaylarıyla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle kısa şase araçlarımız metreküp olarak 6 metreküpe sahip. Onun haricinde yurt içi kargo aracı olmasının belli başlı farklılıkları var. Bunlardan biri sizin de gördüğünüz gibi rengi. Özel bir renkle geliyor. Onun haricinde önünde ve arkasında bu aracın park sensörü var ve önünde sis farları var. Yurt içi kargo aracı olduğu için buradan o bayilere de bilgi vermek istedim. Şimdi aracın ön tarafından içerisine doğru bakalım.
Kolay gelsin.
Şöyle göstereyim ben size. Aracın içerisinde görmüş olduğunuz gibi bir telefon tutacağımız mevcut. Bluetooth eşleştirmeli bir radyomuz mevcut. Şurada bardak koyma, saklama alanımız mevcut. Şöyle aracın yine koltuğun altına yine saklama alanlarımız mevcut. Arka taraftan buraya ulaşabiliyorsunuz. Biraz sonra onu da göstereceğim size. Kol dayaması, bel desteği yine mevcut olan özelliklerinden. Bu aracın motorundan biraz bahsedeyim sizlere. Aracın motoru 2000 motor olarak geliyor. Bunlar da uzun veya kısa şaside motorlar değişmez. 2000 motor olarak gelir. Beygir olarak bu aracın 105 beygir gücü üretirken uzun şase versiyonları 130 beygire kadar çıkabiliyor. 130 beygirlik versiyonları mevcut. Aynı zamanda bu araçlarda yüksek tavan, uzun şaselerde yüksek tavan olarak toplam 4 farklı panel van çeşidi var. Bu araçlarda 5+1 ve 8+1 versiyonlarının uzunlukları da, araç şase uzunlukları da benzer ve aynı şekilde. Şimdi bir de ön tarafından göstermek istiyorum size aracı. Gördüğünüz gibi ön park sensörlerimiz ve sis lambalarımız mevcut. Bu araçla ilgili vermek istediğim özellik, araç kargo dağıtımı yaptığı için çoğu müşterimiz sürekli park halinde bir yere yanaşıp oradan çıkmaları gerekiyor. Ford da bunu dikkate alarak önüne arkasına park sensörü ekleyerek bence çok güzel bir müşterilerimizin çok faydasına olan bir işlem yapmış bulunmakta. Aynalarımızı yine içeriden katlayabiliyorsunuz. Şöyle biraz da arka boyutlarına yavaş yavaş geçelim. Şimdi biraz önce içeride bahsetmiş olduğum şurada bir saklama haznemiz var, alanımız var. Uzun malzemeleri oraya uzatıp yine bu alanda, koltuğun altındaki bu alanı da değerlendirip kullanabiliyorsunuz. Şuraya da yine iç kabini tekrardan göstereyim. Klima standartına mevcut artık bu araçlarda arkadaşlar.
Şimdi arabanın motorundan, şanzımanından bahsettik. Bizim için en önemli tarafı aracın ölçüleri. Şimdi ondan bahsedeceğim. Bu araç kargo aracı olması dahi tüm araçlarda kapaklar isterseniz 90 derece buradaki mandalı çıkartarak yana doğru açabiliyorsunuz. Portifle yanaşmak için işimizi gören özelliklerden biri. Şimdi aracın canlı canlı metreyle ölçelim ki iç hacmini daha net görebilelim. Şöyle gösterebilirim. Aracın kapıların kapanacağı yerden itibaren 2.33 gibi düşünebilirsiniz aracın uzunluğunu. Bir de şu genişlikten göstereceğim size. Araç genişliğini 1.35 gibi düşünebilirsiniz. Yükseklik olarak da yine 1.35 gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu an için benim araçla ilgili verebileceğim bilgiler bunlar. Yine sorularınız olduğunda yorumlar kısmından sizlerle cevapları paylaşıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.